TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir alımı var. Hemen bugün bu alımı sizlerle paylaşmak istedim. Aşçı, temizlik işçisi, şoför gibi, üstelik en az lise mezunu olacak şekilde bir alım var arkadaşlar. Şimdi detayları paylaşacağım sizlerle. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı aşçı, aşçı yardımcısı, temizlik personeli ve şoför kadrolarında 40 devlet memuru alımı ilanı yayınladı. MEB aşçı yardımcısı, aşçı, temizlik personeli ve şoför kadrolarında 40 alım gerçekleştirecek. MEB tarafından KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle aşağıdaki tabloda nitelikleriyle belirtilen toplam 40 adet boş pozisyon için sözleşmeli personel alımı yapacaktır. Alımı yapılacak personeller Ankara'da çalıştırılmak üzere 2 tane aşçı, 4 aşçı yardımcısı, 8 kadın, 24 temizlik personeli ve 10 şoför olmak üzere toplam 40 kişi alınacak arkadaşlar. Bu tarz alım haberlerini çokça beklediğinizi biliyorum. Uygun olan arkadaşlar mutlaka başvurularını yapsınlar derim. Evet, şimdi bakalım hangi alanlarda istiyor ve özellikleri. Şimdi aşçı için aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gemi aşçılığı, gastronomi ve mutfak sanatları gibi ön lisans programlarını birinden mezun olma şartı aramış Milli Eğitim. Destek personeli olarak çalıştırılacak 2 kişi erkek, KPSS P93 puanı istemiş ve 35 yaş sınırı var. Evet, yine 4 aşçı yardımcısı için aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gemi aşçılığı, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans programlarının birinden mezun olma şartı istemiş. 35 şartı var yine. 4 kişi alınacak. Ön lisans mezuniyeti var. Şimdi ders temizlik personeli 8 kişi. Ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanda mezun olma şartı var. 35 yaş sınırı var. KPSS P94'e girmiş olması gerekiyor. Temizlik alanında çalıştırılacak 8 tane kadın ve ortaöğretim mezuniyeti şartı var. 16 tane temizlik personeli için erkek şartı var. Ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alandan mezun olması yeterli. 35 yaş sınırı var yine. Evet. Destek personeli demiş. 10 tane şoför alınacakmış. Başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak, geçerlilik süresi dolmamış D sınıfı, eskiye göre de E sınıfı sürücü belgesi istemiş, orta öğretim mezuniyeti istemiş, 10 kişi alınacak erkek olarak. Evet, ilan bu şekilde, güzel bir ilan. Yani en azından şey gibi geçici değil, TYP gibi kalıcı bir ilan. O yüzden başvurularınızı yapabilen arkadaşlar yapsınlar. Şimdi başvuru nasıl oluyor? Başvurular E-Devlet üzerinden yapıyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı. Şimdi internet sayfasının adını söylüyorum. İsealim kariyer kapisi nokta cibiko gov.tr. Bu adresten başvurularınızı 12 ve 16 Eylül tarihleri arasında yapabiliyorsunuz. Şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmiyor arkadaşlar. Evet, şimdi bu ilanın detaylarını bu sayfaya ulaşmak için az önce bahsettiğim linke, Milli Eğitim'in kariyer kapısı linkine ulaşmak için videonun altına linkler bırakıyorum. Onları inceleyerekten bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bunun dışında ilanı kaçırmayın. Buna benzer pek çok alım paylaşıyorum sizlerle. Bu ilan da bunlardan bir tanesi. Buna benzer pek çok güncel aktif ilanı kaçırmamak için kanalıma abone olun. Umarım beni şu anda dinleyen herkes en kısa zamanda dilediği işlere yerleşir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.